Merhaba Ortak Payda'nın değerli takipçileri. Buluşma noktanıza hoş geldiniz. Ben Fatih Kızıl. Bir önceki videomda sizlerle kütüphaneden bahsetmiştim ve kütüphane konusunda sizlerle tarihi bir yolculuğa çıkmıştık. Bu videomda kütüphane türlerini ve okul kütüphanelerini anlatacağım. Referans kütüphaneleri herhangi bir materyale ödünç vermek için değil, bunun yerine kaynakların kütüphane içinde kullanılması şeklinde hizmet sunarlar. En tipik örneği bir üniversitede araştırma amacıyla kullanılmak için oluşturulmuştur. Herkesin ortak kullanımına ihtiyacı olabilecek ansiklopedi, sözlük ve benzeri danışma kaynaklarını bünyesinde barındırırlar. Ve bu kaynakların dışarıya çıkarılması ve ödünç verilmesi durumu söz konusu değildir. Ayrıca süreli yayınlar ve gazeteler gibi kaynaklar da dahil edilebilir. Araştırma kütüphaneleri, milli kütüphane, üniversite kütüphaneleri ve özel kütüphaneler bu sınıfta yer almaktadır.
Milli kütüphaneler adları ne olursa olsun bir yasa ya da diğer düzenlemelerle derleme görevini yerine getiren ve ülke yayınlarını sağlayıp korunma sorumluluğunu taşıyan kütüphanelerdir.
Ayrıca şu görevleri de yerine getirirler. Ulusal bibliografyayı yayınlamak, ülke hakkında yazılmış kitaplar dahil olmak üzere yabancı yayınları sağlamak, toplu kataloglar hazırlamak, geriye dönük ve güncel bibliografyalar yayınlamak.
Üniversite kütüphanelerinin amaçları bilimsel çalışma ve araştırma imkanı sağlamak, bilgi ve teknoloji üretmek, bilim verilerini yaymak, ulusal alanda kalkınmaya destek olmak, yurt içi ve yurt dışı kurumlarla işbirliği yaparak bilim dünyasının seçkin bir üyesi haline gelmek, evrensel ve çağdaş gelişmeye katkıda bulunmaktır.
Üniversite kütüphaneleri, üniversitenin öğretim, araştırma ve bilgi yayma çalışmalarını destekleyen, durmadan gelişip ilerleyen ve yeni yayınlarla zenginleşen, bilimin son verilerini izleyen kurumlardır. Genellikle üniversitenin öğretim görevlileri, araştırma görevlileri ve öğrencileri tarafından kullanılır.
Mesleki, ticari, ekonomik, kültürel, endüstriyel, bilimsel ve teknolojik amaçlı kamu ve özel sektör kuruluşlarına hizmet vermekle yükümlü bulunan kütüphaneler, birer özel kütüphane olduğu gibi merkezi ve mahalli yönetimin çeşitli kademelerinde oluşturulmuş olan kütüphaneler de özel kütüphane kavramı içinde düşünülmektedir.
Özel kütüphane parçası bulunduğu kuruluşun ilgilendiği konularda bilgi kaynaklarını sağlar, düzenler, hizmete hazır duruma getirir ve bunlardan yararlanmayı kolaylaştırıcı faaliyetlerde bulunur.
Halk kütüphaneleri yerel veya bazı durumlarda merkezi kamu yönetimi veya onun adına başka bir kurum tarafından kurulup finanse edilen, ayrım gözetilmeksizin kullanmak isteyen herkese açık olan kütüphanelerdir. Ülkemizde en eski örgütlenme türüne sahip olan kütüphane halk kütüphaneleridir.
Halk kütüphanesi kavramı Cumhuriyet döneminde kullanılmaya başlanmıştır. Halk kütüphanelerinin kişilerin yaşam boyu kendi kendine eğitmesine yardımcı olmak, boş zamanlarını değerlendirmek, yerel, ulusal ve uluslararası her türlü kayıtlı bilgiyi ulaştırmak, insanlığın yazınsal mirasını gelecek kuşaklara ulaştırmak ve korumak, üretimde motivasyonun artmasını sağlamak gibi amaçları vardır. Halk kütüphaneleri kendi içinde gezici kütüphaneler ve çocuk kütüphaneleri olmak üzere çeşitli hizmetleri ve birimleri barındırırlar.
Şehir merkezine uzak yerlerde, kasaba veya köylerde yaşayıp bazı nedenlerden dolayı halk kütüphanelerinden yararlanamayan vatandaşlara gezici kütüphaneler aracılığıyla hizmet götürülmektedir.
Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde elli bir adet gezici kütüphane aracının hizmet verdiği belirtilmektedir.
Çocuklara hizmet vermek amacıyla kurulurlar. on altı yaşına kadar olan çocukların fikir ve ruh gelişimine katkıda bulunmak, kendi istekleriyle bilgilerini geliştirmek, onları içinde bulundukları topluma çeşitli yönlerden daha yararlı ve etkin bir hale getirmek amacıyla halk kütüphanelerinde çocuk bölümleri kurulur. İlköğretim, lise ve dini okullarda eğitim ve öğretimin hedeflediği ilke, amaç ve işlevler doğrultusunda uygulanan ders müfredatları ve programlar temel alınarak oluşturulan okul idarecileri ve öğretmenlerin hazırlıklarına yardımcı, hedeflerini gerçekleştirmede aracı, öğrencilere fırsat eşitliği tanıyarak yeteneklerine uygun olanaklar sunan, kişisel araştırma ve inceleme yapmalarını mümkün kılan, okuma alışkanlığının ve yaşam boyu eğitimin temelini sağlayan, okulun diğer tüm unsurlarıyla bütünleyici bir rol oynayan, bulunduğu topluma yararlı olmayı da hedefleyen hizmet kuruluşlarıdır. Eğitim ve öğretimle ilgili gerekli her türlü bilgi kaynağını bulunduran, onlara kolayca ulaşım sağlamak ve kişilere en iyi hizmeti vermek için çalışan kütüphaneciden ve kütüphane hizmeti için gerekli yerlerden meydana gelen okul kütüphanesi eğitimin vazgeçilmez temel unsurudur. Okul kütüphanelerinin başarılı hizmetler verebilmesi için amaçlarının tanımlanması gerekmektedir.
Okul kütüphanesinin amaçları: öğrencilerin, öğretmenlerin ve okul personelinin bilgi gereksinimlerini karşılayarak onların eğitim ve öğretimle ilgili her türlü bilgi kaynağından faydalanmalarını sağlamak. Öğrencilerin okuma zevkini, tatmin duygusunu, okudukları konularda eleştiri yapma yetenek ve deneyimlerini kazanmaları için onları okumaya teşvik ve rehberlik etmek.
Kütüphaneyi kullanma deneyimleri sağlayarak öğrencilerin ilgilerini yararlı bir yönde geliştirmek, merak ettikleri konuları öğrenmelerine yardımcı olmak, topluma uymalarını sağlamak ve yararlı toplumsal davranışları kazandırmak. Öğrencilerin ve öğretmenlerin kütüphaneleri basılı ve görsel, işitsel bilgi kaynaklarını inceleyerek titizlikle değerlendirmelerine ve beceriyle kullanmalarına yardım etmek. Kütüphane faaliyetlerine katılım ve eğitimin sürekliliğini gerçekleştirme çabalarında diğer kütüphanelerle işbirliği yaparak öğrencilerle kütüphane kullanma alışkanlığı ve becerisini mümkün olduğu kadar ilk yaşlarda ve plan dahilinde vermek. Öğretim programlarına katkıda bulunacak tüm bilgi kaynaklarının seçim ve kullanımında öğrencilerle birlikte çalışmak. Ders programı ve öğretim metotlarındaki yeni ilimlerden öğretmenleri ve eğitim kurumlarını haberdar etmek. Kütüphanelerin etkili kullanımı için bilgi kaynaklarını, teknik işlemlerini ve organizasyonunu yapmak. Okul personelinin mesleki ve kültürel gelişiminin sürekliliğini sağlayacak programlara öğretmenler ve yöneticilerle birlikte katılarak sorumluluk almak. Okulun amaçlarının yerine getirilmesine ve gerektiğinde amaçların geliştirilmesine yardım etmek. Geniş zamanlı kütüphane programının planlanması ve geliştirilmesinde diğer kütüphaneciler ve toplum liderleriyle işbirliği yapmaktır. Düşünce özgürlüğü, bilgiye erişim, etkin ve sorumlu vatandaşlık kavramlarının demokrasi için gerekli olduğunu öğretmektir. Okul kütüphanesinin sunduğu hizmetler, okul kütüphaneleri hizmetleri, okul kütüphanelerinin görev ve sorumluluklarını içermektedir. Okul kütüphanelerinin görevleri şu şekildedir. Bilgi kaynaklarının seçilmesi, satın alınması, sipariş işlemlerinin yapılması, kataloglanması ve yerleştirilmesi, danışma ve okuyucu hizmetlerin verilmesi, bilgi gereksinimlerinin karşılanması, öğretim programlarında aktif olarak yer alınması, okuma ve araştırma yapma alışkanlığının kökleştirilmesi, kütüphanelerin, bilgi merkezlerinin ve bilgi kaynaklarının kullanımının öğretilmesi, bilgi ağlarına katılarak geniş kapsamlı bilgi hizmetleri verilmesi, okulun amaçlarının desteklenmesi, bilgi kaynaklarının üretilmesi ve mevcut donanımının bakım ve işlemlerinin yapılması, gereken teknolojilerle bağlantı kurulması ve uygulanması, yararlı sosyal davranışlar kazandırılmasıdır.
bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çıkarılan Lise ve Okullar Talimatnamesi, bin dokuz yüz ellili yılların sonuna kadar okullardaki kütüphanelerle ilgili cılız bir yönetim mevzuatını meydana getirmiştir. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Okul Kütüphaneleri Yönetmeliği hazırlanarak yürürlüğe sokulmuştur. Bu yönetmelik kısa süre içerisinde okul kütüphanecisini ayniyet memuru durumuna düşürerek kütüphanecilik yapmasına engel olmakla eleştirilmiştir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde yeni bir okul kütüphaneleri yönetmeliği yürürlüğe girmiştir. yirmi iki Ağustos iki bin bir tarihli Milli Eğitim Bakanlığı Okul Kütüphaneleri Yönetmeliği yirmi dört bin beş yüz bir sayılı resmi gazetede yayınlandıktan sonra yürürlüğe girerek bin dokuz yüz yetmiş altı tarihli yönetmeliği iptal etmiştir.
iki bin bir yılından bugüne yönetmelikte çeşitli tadilatlar yapılmış ve bu yönetmelikle okul kütüphaneleri yönetilmeye devam edilmiştir. Türkiye'de okul kütüphaneciliğinin gelişmesinde Milli Eğitim Şuralarının, Türk Kütüphaneciler Derneği'nin ve kalkınma planlarının en önemli aktörler olduğunu görüyoruz. beş on beş Şubat bin dokuz yüz altmış iki Milli Eğitim Şurası'nda ilk defa okul kütüphaneciliği ile ilgili açık öneriler getirilmiştir. Öneriler kabul edilmiş, bakanlık tarafından genelge ile duyurulmuştur. Daha sonra sekizinci Şura yirmi sekiz Eylül üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş ve dokuzuncu Şura'da yirmi dört Haziran dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Orta öğretim müfredatına kütüphane bilgisi dersinin konması kararlaştırılmış. sekiz on bir Haziran bin dokuz yüz seksen iki on birinci Milli Eğitim Şurası'nda okul kütüphaneci uzmanlarının yerleştirilmesi, yetiştirilmesi kararlaştırılmıştır. Kalkınma planlarında okul kütüphaneciliği ile ilgili kararlar olduğunu görüyoruz. beşinci beş yıllık kalkınma planı hazırlık aşamasında Milli Eğitim Özel İhtisas Komisyonu Eğitici Yayınlar Alt Komisyonu raporunda okul kütüphaneleri ve ilgili özel öneriler getirilmiştir. Ancak bu öneriler hazırlık aşamasında kalmış ve beşinci Kalkınma Planı'na girmemiştir. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Kütüphaneler Genel Müdürlüğü Yayınlar Daire Başkanlığı bünyesinde yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Okul Kütüphaneleri Şubesi kurulmuştur.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıda yorum yazarak düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Bu videoyu beğenip Ortak Payda kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.